Şimdi artık çocuğumuzun dil yapıları 5-6 kelimelik cümlelere geldi. 5-6 kelimelik cümleleri kurabilmemiz için bizim çok fazla kavrama ihtiyacımız var. Artı bizim artık yeni çalıştığımız soru kalıpları nedir? İşte neden, nasıl gibi soru kalıpları. Bu soruların cevapları bizi bir nesneyi nitelemeye itiyor. Yani bir nesnenin özelliğini ifade etmeye itiyor. Bunu renkle de yapabiliriz, bunu sayıyla da yapabiliriz, bunu zıt kavramlarla da yapabiliriz. Örneğin işte sen nasıl bir kıyafet giyeceksin diye sorduğumuzda çocuğumuz işte ben pembe bir elbise giyeceğim gibi renkle bize cevap verebilir. Ya da sen işte nasıl koştun dediğimizde ben hızlı koştum da diyebilir. Nasıl sorusunun bize getirileri var. Ya da bu araba nasıl dediğimizde bu büyük araba şeklinde bize getirileri var. Dolayısıyla çocuğumuz günlük hayatta artık daha uzun cümleler kurmaya çalışıyor. Daha uzun ifadeler almaya çalışıyoruz ondan. Bizim zıt kavramlarla bunu desteklememiz, çocuğun dil yapılarını uzatmamız çok önemli.
Balım Hocam, size burada bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi biz zıt kavramları kullanıyoruz. Ben sadece kırmızıyı getir ya da kırmızıyı sür dediğimde zıt kavramı kullanmış oluyor muyum? Ya da sadece büyüğü getir, büyüğü sür dediğimde zıt kavramı kullanmış oluyor muyum? Bana bunu açıklar mısınız?
Diyelim büyük küçük zıt kavramını çalışıyoruz. Büyüğü sür dediğimizde uygun zıt kavramı kullanmış olmuyoruz. Onun yerine yanına niteleyici ifadeyi koymamız gerekiyor. Çünkü bunu her zaman konuştuk. Zıt kavramları tek başına kullanmak çocuğun nesne isimlerin önüne, çocukta bu nesne isimlerin önüne geçer. Yani büyüğü sür demek yerine büyük arabayı sür şeklinde kullanmamız gerekiyor. Ki çocuk o nesnenin bir özelliği olduğunu anlayabilsin.